Arkadaşlar merhaba. Bu video kanalımdaki ilk video. Bu videoyla beraber YouTube'a başlıyorum. Ee, bu kanalı niçin kurdum derseniz arkadaşlar, bu kanalı kurmamın nedeni e, bildiğiniz gibi medya bize her şeyi güllük gülistanlık olduğunu göstererek adeta bizi kandırıyor. Peki medyanın bizi kandırmasındaki neden ne? Kim medya elinde bulunduruyor? Ve daha doğrusu dünyayı medya elinde bulundurduğuna göre dünyayı kim yönetiyor? Çünkü biliyorsunuz ki medyayı elinde bulunduran güç ya da unsur dünyayı yönetir. Neden mi? Çünkü medya onun elinde olduğundan dolayı güçlü bir muhalefet doğamaz ve güçlü iktidarını tescillemiş olur bu medya elinde tutan güç. Bundan dolayı da arkadaşlar bizim asıl bu kanalı kurmamın nedeni ise medyanın bize göstermediği bu bilgileri ya da göstermediği bu haberleri perde arkasında neler olduğunu veya geçmişte yaşanmış olayları, gelecekte yaşanabilecek olayları, yani yaşanabilecek olay derken geçmiş zaten biliyorsunuz ki gelecek geçmişin yansımasıdır. Yani tarih tekerrürden ibarettir. Bundan dolayı arkadaşlar geçmişe bakarak geleceği nasıl olabileceğini size anlatmaya çalışacağım. Gözlemleyebildiğim kadarıyla tabii size anlatmaya çalışacağım. Bundan dolayı da şimdiden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, ayrıca bugün yaşanan olayları da hep beraber, yani bir konu yorumlarda yorumlamak istediğiniz bir konu olursa yorumlarda zaten belirtirsiniz. Ee, bu şekilde beraber bu kanala destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir diğer konu da zaten bu kanalın temel asıl ilgileneceği konulardan bir tanesi de başta söylediğim gibi dünyayı kim yönetiyor? Yani dünyayı yöneten güç zaten dünyayı direkt yani savaşlarla veya örnek veriyorum çeşitli şeylerle yönetmiyor. Asıl bir şekilde halkların uyuması gerekiyor ki dünyayı yönetebilsin. Çünkü zayıf bir muhalefet gerekiyor. Bu şekilde güçlü iktidarını sağlamlaştırabilir. Bundan dolayı da arkadaşlar yani bildiğiniz üzere kimse bu konulara medyada değinmiyor. Çünkü medya onların elinde. Ve bunların bu konulara değinilmesini istemiyor. Kimin dünyayı yönettiğine değinilmesini istemiyor. En basitinden üç kişilik bir sıradan bir grupta dahi bir lider olur, yani o grubu yöneten, o gruba yön veren birisi olur. Ülkeler içinde bu geçerlidir. Basit bir köy içinde bu geçerlidir. Neden dünya için geçerli olmasın ki? Herkesin aklında belki şu soru vardır. Neden ee, yani tamam dünyayı yönetiyorlar, e, peki kim? Bu soruyu tabii kendi kendine sorduğunuzda direkt aklınıza Bill Gates mi geliyor? Ya da Elon Musk mı geliyor peki arkadaşlar? Emin olun bu adamlar değil. Neden mi? Çünkü bu adamlar dünyanın en zenginleri listesinde birincilikten üçüncülüğe, bazen de sekizincilikten onunculuğa gerileyip bir ilerleyen bir gerileyen adamlar. Bunlar da kendilerini dünyanın en zenginleri listesinde bile doğru düzgün yerleri sağlamlaştıramayan insanlar. Bunlardan dünyayı yönetmelerini beklemeyin arkadaşlar. Ya da aklınıza şu mu geliyor? Rothschild ailesi, Rockefeller ailesi veya birkaç ilaç şirketi, lobi. Bunlar aklınıza gelmiş olabilir. Arkadaşlar emin olun dünyayı yöneten güç bu kadar göz önünde bulunmaz. Çünkü göz önünde bulunduğunda emin olun suikast ihtimalini, yani siz de birisi düşün. Onlara hemen bir suikast yapılır. Neden? Çünkü yani dünyayı yöneten gücün düşmanları elbet çok olur. Neden? Çünkü dünyayı yönetiyorsunuz. Bundan dolayı arkadaşlar emin olun bu dünyayı yöneten gücün göz önünde olmayan gizli bir yapı olduğundan emin olabilirsiniz. Yani bunlar kim mi deseniz, peki Bill Gates kim? O zaman Bill Gates kim? Elon Musk kim? Rockefeller kim? Bunlar dünyayı yönetmiyorsa bunlar neden e, perdenin arkasında değil de perdenin önünde bize gösteriliyor? Çünkü bu, bunun amacı basit arkadaşlar. Örneğin e, aşı olayında hani İstanbul'da bir vatandaş dedi ki e, yargılanacaksın Bill Gates. Neden bunu söyledi? Hayır, tam belki bir hisse söyledi ama aşı olayını sanki Bill Gates kurgulamış gibi Bill Gates'in üzerine yıkma gibi bir hava vardı dikkat etseniz. Yani bu adamlar, bu dünyayı yöneten üç akıl Bill Gates'i bugün kullanır e, amaçlar doğrultusunda. Yarın Elon Musk'ı kullanır, Rockefeller'ı kullanır, Rothschild'i kullanır. Ama bunların hepsi bu medyanın patronlarının iplerini elinde tutan insanlar bunların da iplerini elinde tutuyor. Zamanı gelince bunlara işlerini gönderip, gördürüp bunlara da yol verecekler, emin olabilirsiniz buna. Bu yüzden yani dünyayı birisinin veya bir hanedanın, bir ailenin yönettiğinin bakış açısını değiştirmeniz gerekiyor. Yani dünyayı gizli bir gücün yönetmesinden daha açık bir şey olamaz arkadaşlar. Yani çünkü bu güç göz önünde olursa emin olun az önce bahsettiğim gibi suikast veya tutuklama olayları hemen hemen yani hemen karşımıza çıkabilir. Bu yüzden e, arkadaşlar başta söylediğim gibi bu görünen bize gösterdikleri dünyayı yönetiyormuş gibi gösterdikleri adamlar emin olun ki e, bizden yani bizim dünyanın e, kim yönettiği perspektifimizi bu adamlara bak yönetmemizin yönetmemize sağladığı için e, bu adamları gösteriyorlar. Çünkü yarın öbür gün bir olay olduğunda, örnek veriyorum aşırı, aşırı bir terslik olduğunda veya en basitini söylüyorum aşı olayında bir terslik olduğunda sorumlusu kim? Bill Gates. Ama bu adamlar perde arkasında, bu adamların sorumlu olduğu insanların aklına dahi gelmeyecek. Yani Bill Gates'e işlerini, yani bugün dünyanın en zengin listesinde Bill Gates'i koyan adamlar Bill Gates'e yarın işlerini gördürüp, on, pek çok işlerini de gördürdüler zaten. Microsoft'u kurdular. Microsoft herkesin bilgilerine erişiyorlar şu an. Çeşitli şeyler yapıyorlar. Yarın işlerini görüp, gördürüp de Bill Gates'e yol verebilirler. Bu yüzden arkadaşlar e, dünyayı bir insanın veya bir ailenin yönetiminden veya bir şirketin yönetiminden daha çok e, perspektifimizi, perspektifimizi farklı bir bakış açısına kaydırırsak bizim için daha iyi olabilir.
Bundan dolayı arkadaşlar yani az çok ben zaten dünyayı kimin yönettiğine yani değinmeyeceğim. Zaten siz bunu kim yönettiğini az çok biliyorsunuzdur. Yani bunların bunların ismi on birciler mi deyin? Yani bunlar belirli bir grup arkadaşlar. Yani belirli bir toplanmış bir grup. Az sayıda kişiden oluşan belirli bir grup olduğu için siz bunlara on birciler mi dersiniz? Ee, tapınakçılar mı dersiniz? Bunu bilmiyorum ama nasıl isimlendirirseniz isimlendirin, bunların kim olduğu belli arkadaşlar. Bundan dolayı ee, ben de zaten çok fazla değinmeyeceğim bu adamlara. Hani konuların içine değineceğiz ama çok fazla bir detayına girmeyeceğim. Yok bunlar kimdir? Zaten az çok diğer farklı YouTuber'ların videolarından bunların kim olduğunu az çok biliyorsunuzdur. O yüzden ben direkt bu kanalı kurmamdaki amaç direkt arkadaşlar ben bir olayı sizinle paylaşacağım. Bu olayın perde arkasını size yorumlayacağım. Yani örnek veriyorum, neden elektrikler kesilmek isteniyor veya örnek veriyorum ee, Rusya bugün Libya'ya girdiğinde neden girmek istiyor veya çeşitli olaylar, işte gündemdeki olaylar hakkında sizi bu olayları perde arkasında yorumlamaya çalışacağım sizin için. Eğer ki beğenirseniz zaten beğen, e, yorumlarda bunu dile getirirsiniz veya abone olursunuz. Bundan dolayı arkadaşlar hiç şey yapmayacağız. Yok bu on birciler şudur şudur, tabii konuların içinde değineceğiz de zaten pek çok YouTuber'ın e, videosundan bunları basit bir araştırma bunların kim olduğunu bulabilirsiniz. Dolayısıyla dünyayı yöneten güç bu. Bu yüzden arkadaşlar biz bu olayların çerçeve çevresinde dolanacağız. Bizim konumuz bunların çevresinde dolanmak olacak ve medyayı da e, olabildiği kadar e, bu medyada çıkan haberleri, olayları e, direkt kafanıza arkadaşlar yerleştirmeyin. Çünkü bu medya bunların elinde olduğunu farkında olursanız e, olaylara farklı bir bak, açıdan bakmanız gerekiyor. Bundan dolayı da size tavsiyem budur arkadaşlar. E, yani kanalım, bu kanal bunun için kuruldu arkadaşlar. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. E, teşekkür ediyorum arkadaşlar.